Ben Profesör Doktor Törün Özer. İzmir'den tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerle. Yine bir gün beraberiz. Bildiğim şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Ben ortodonti profesörüyüm ve bugün sizlere bahsetmek istediğim konu aslında diş estetiği sadece ortodonti ile sağlanabilir mi yoksa sağlanamaz mı? Bu konu gerçekten insanların kafasında soru işaretleri uyandırıyor. O yüzden bugün bu konu üzerinde biraz yoğunlaşmak, bildiklerimi sizlere aktarmak istedim. Şimdi baktığımızda diş estetiği aslında sadece dişlerle ilgili bir şey değil. Diş estetiği aslında holistik bir yaklaşıma bakılmalı. Holistik yaklaşım dediğimizde bu ne demek? Tabii ki tüm yüz, hatta tüm vücutla beraber dişlerin de uyumlu olması gerekli. Çünkü atıyorum çok iri bir insanda çok küçücük bir dişler olduğunda bu çok dişler düzgün sıralanmış olsa da çok düzgün gözükmeyecektir. Ya da daha ufak tefek bir insanda çok iri dişler çok uygun olmayacaktır. Önemli olan tek şey aslında dişlerin birbirleriyle, yüzle, dudak yapılarıyla ve genel olarak vücut yapısıyla, hatta ten rengiyle uyumlu olmasıdır. Şimdi baktığımızda aslında diş estetiğine birkaç tane farklı konuyu ele almak lazım. İlk olarak diş estetiğinde dişlerin düzgün sıralanması önemlidir. Ve ortodonti primer olarak aslında buna odaklanmaktadır. Dişler eğer düzgün sıralandıysa ve dişlerin boyutları hem dik yönde hem yatay yönde yandaki dişlerle, dudaklarla ve yüzle uyumluysa o zaman sadece dişlerin konumlarını düzelterek diş estetiğini sağlamak çok mümkün olabilir. İşte eğer dişlerin boyutları birbirleriyle uyumlu değilse o zaman diş hekimliğinin diğer branşlarındaki hekim arkadaşlarımızdan yardım alarak dişlerin konumlarını ortodonti ile düzelttikten sonra boyutlarını da birbirleriyle uyumlu hale getirmek mümkün olmaktadır. Şimdi baktığımızda aslında dişlerin boyutları birbirleriyle uyumlu olmalıdır, bunu dedik. Ama dişlerin konumları da doğru yerlerinde olmalıdır. O yüzden ortodontinin yaptığı iş ise dişlerin konumlarını düzeltmektedir. Yani deyim yerindeyse içeride olan bir dişe biz lamina veya başka bir şey yaptığımızda dişin konumunu düzeltmeden o zaman doğal olarak daha kalın dişler yapmak zorunda kalacağız. Bu kalın dişler de gerek dilin fonksiyon görmesini, gerek yemek fonksiyonlarını bir miktar azaltacaktır. O yüzden biz en önemli olan şey dişleri doğru konuma getirmemiz. Ve dişler doğru konuma geldiğinde boyutları hem sağdaki soldaki dişlerle, hem dudak ve çevresi yapılarla, hem yüzle uyumluysa o zaman ortodonti en önemli çözüm. Çünkü ortodontik tedavi sonunda ağza herhangi bir yapay bir şey konulmuyor. Diğer lamina ya da protez, e, zirkon gibi estetik uygulamalarda sonuçta ne de olsa bir yapay bir şey konuyor ve Benim kendi şahsi düşüncem, ne kadar doğalsa o kadar güzel olur. Tabii ki güzellik bakanın gözündedir ama en önemlisi doğallık. Doğal bir şekilde biz estetiği, yüz estetiğini, diş estetiğini sağlayabiliyorsak o zaman yapay bir şeylere ihtiyaç yoktur. Ama her zaman bunu yapmak da mümkün değil. Bazı dokularda veya bazı problemlerde o zaman diş estetiği ya da diğer estetiklere de başvurulabilir. Tekrar şunu hatırlatmak isterim. Eğer dişlerimizin boyutlarında dik yönde ya da yatay yönde problem yok ise o zaman doğal bir şekilde dişlerin konumunu düzeltip diş estetiğini böyle sağlamak en doğrusu ve en güzeli olacaktır. Ortodontiyle kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.